TV KAYA. Sağlam bilgi, sağlam haber.
YouTube TV KAYA Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Samsunspor Teknik Direktör Mehmet Altıparmak'la anlaşmaya vardı. Teknik Direktör Ertuğrul Sağlam'la yolların ayrılmasının ardından Başkan Yüksel Yıldırım birçok teknik adamla görüştü. Son kararı veren Başkan Yıldırım, deneyimli teknik adamla bir yıllık söz kesti. Kulüpten yapılan açıklamada 2021-2022 futbol sezonu için Teknik Direktör Mehmet Altıparmak'la bir yıllık prensip anlaşmasına varılmıştır. Bu anlaşmanın hem teknik direktörümüze hem de camiamıza hayırlı olmasını dileriz denildi. Taraftarlar sosyal medya üzerinden başarılı teknik adama hoş geldin mesajları gönderirken bu birliktelikten memnuniyet duyduklarını da ifade etti. Teknik direktörlük kariyerine Kocaeli Spor'da yardımcı antrenör olarak başlayan Altıparmak, sırasıyla Kartalspor, Tarsus İdman Yurdu, Konya Şekerspor, Altay, Yeni Malatya Spor, Alanya Spor, Denizli Spor, Gümüşhane Spor, Elazığ Spor, Büyükşehir Belediye Erzurum Spor, Gazişehir, Akhisar, Hatay Spor, Kasımpaşa ve Gençler Birliği'nde görev yapmıştı. Altıparmak, Gazişehir, Hatay Spor ve Erzurumspor'u Süper Lig'e çıkarmıştı. Futbola Samsunspor altyapısında başlayan Erdi Dikmen'in yuvaya geri dönebileceği konuşuluyor. Samsunspor Genel Menajeri Mustafa Aztopal'ın Erdi'nin menajeriyle temasa geçip nabız yokladığı öğrenildi. 2023 yılına kadar Ankaragücü'yle sözleşmesi bulunan Erdi'nin ise alacakları nedeniyle başkent ekibini federasyona verdiği ve çıkacak kararı beklediği ifade edildi. Ankaragücü'nün Erdi'nin alacağını yatırması halinde oyuncunun sözleşmesi devam ettiği için Samsunspor'un Sarı Lacivertlerle görüşmesi gerekecek. 24 yaşında 1.95'lik dev stoperin ise yakın çevresine Ankaragücü'nün kararını beklediğini söylediği öğrenildi. Samsunspor'un Erdi Dikmen konusunda izleyeceği rota, oyuncunun kulübü Ankaragücü'yle durumunun netleşmesinin ardından belli olacak. Erdi Dikmen, Keçiören Gücü ve Ankaragücü formaları giyerken geçen sezon Ankaragücü'yle Süper Lig'de 25 mücadeleye çıktı. Erkam Reşmen, Veli Çetin, Yalçın Kılınç ve Caner Arıcı gibi isimlerin takımdan ayrılmasının ardından savunma hattını güçlendirmek isteyen Yılport Samsunspor'un Gençler Birliği'nden ayrılmak üzere olan Mustafa Akbaş'la ilgilendiği öğrenildi. Geçen sezon Süper Lig'den TFF 1. Lig'e düşen başkent ekibiyle sözleşmesi sona eren ve takımdan ayrılacağı söylenen 31 yaşındaki savunmacı için Kırmızı Beyazlı ekibin nabız yokladığı kaydedildi. Sol ayaklı stoper olmasıyla dikkatleri üzerine çeken Mustafa Akbaş, görev verilmesi halinde sol bek pozisyonunda oynayabiliyor. Bonservisi elinde olan tecrübeli futbolcunun Samsunspor'a gelmeye sıcak baktığı öne sürüldü. Mustafa Akbaş, geçen sezon devre arasında katıldığı Gençler Birliği'nde 6 maça çıktı ve toplam 286 dakika süre aldı.
Arnavutluk Süper Lig ekiplerinden Partizani'de forma giyen Eralt Çinari'yi renklerine bağlayan Yılport Samsunspor, Balkanlarda transfer gündeminden düşmüyor. Arnavutluk'ta yayın yapan bir internet sitesi, Kırmızı Beyazlı ekibin Partizani takımıyla sözleşmesi sona eren sol bek Esin Akay'la yakından ilgilendiğini iddia etti. Arnavut medyasında çıkan habere göre 24 yaşındaki sol bek oyuncusu gelecek sezon Yılport Samsunspor forması giyebilir. Geçen sezon Partizani'de 38 maçta görev alan tecrübeli savunmacı 1 gol, 5 asist kaydetti. Transfer market verilerine göre değeri 350 bin euro olan Arnavut oyuncusunun bonservisi elinde bulunuyor. Haberde Esin Akay, Türkiye'de Samsunspor oyuncusu denilebilir ifadelerine yer verildi. Kırmızı beyazlı ekip sol bek pozisyonuna Hüseyin Öztürk ve Soner Gönül transferlerini gerçekleştirmişti. Yılport Samsunspor'un yeni sezon hazırlık programı belli olmaya başladı. 2021-2022 sezonunda TFF 1. Lig'e şampiyonluk parolasıyla başlayacak olan Kırmızı Beyazlı ekip Temmuz ayının başında Nuri Hasan tesislerinde toplanmayı planlıyor. Öte yandan temsilcimizin 27 Temmuz 4 Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek olan Erciyes Cup'tan davet aldığı öne sürüldü. Samsunspor bu teklifi kabul ederse Temmuz ortasında Erciyes'te kampa girecek. Kırmızı Beyazlılar Kayseri'de Kayserispor, Kasımpaşa ve Belçika ekibi Westerlo ile hazırlık maçları yapacak. Yılport Samsunspor'da camia ilki ertelenen ve çoğunluk aranmayacak ikinci kongreye kilitlendi. Yılport Samsunspor Yönetim Kurulu üyesi Veysel Bilen, 25 Haziran'da gerçekleşecek olan olağan genel kurul için ciddi mesai harcıyor. Veysel Bilen, başta İstanbul, Ankara, Samsun ve çeşitli iller olmak üzere birçok iş insanıyla bir araya gelerek yeni yönetimin listesini oluşturmaya başladı. Samsunspor'un yeni yönetici adaylarıyla görüşmelerini tamamlayan ve İstanbul'a Başkan Yüksel Yıldırım'ın yanına giden Veysel Bilen'in 9 kişiden oluşacak olan yeni yönetim için elinde geniş bir liste var. Listede yer alan isimlerden kimin yönetimde olup olmayacağına Başkan Yüksel Yıldırım karar verecek. Yeni yönetimde mevcut yönetimden birçok ismin yer almayacağı, Samsunspor patronunun yeni listesinde revizyona gideceği bilgisine ulaşıldı.
YouTube TV KAYA Haber Bülteni'ni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Samsunspor'daki son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için YouTube TV KAYA kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.